Yaşamak istersin. Doğal olanı, doğayı, her taraftan dökülen suları, saf güzelliği görmek istersin. Ormanlarında yürümeyi, zirvelerinde gezinmeyi, mis kokulu çiçeklerin arasına uzanmayı istersin. Her attığın adımda keyif alır, özgürlüğü hissedersin. Durur bir düşünürsün, ben neredeyim? Burası düşündüğünü, düşlediğini sana yaşatacak bir şehir. Burası Sakarya. Her şeyin zirvesinin yaşandığı, bitmesini istemeyeceğin, baktığında bırakamayacağın kadar güzel olana götürecek harika bir şehir. Sakarya'nın nehrine kavuştuğu, Sakarya Nehri'nin Karadeniz'de buluştuğu, seni coşkuya, heyecanın doruğuna, gizemli olana götürecek şehir. Karadeniz'in insanı tutkuyla kendine bağlayan eşsiz coğrafyasında, dev ağaçların kapattığı gizemli ormanlardan bin bir çeşit şifa dağıtan termal merkezlere, olağanüstü göllere, yemyeşil yaylalardan binlerce yıllık tarihe götürecek bir şehir. Kökenini tarihten alan yöresel el sanatlarıyla medeni karakterini ortaya koyan değişik kültürlerin buluştuğu ve uyum içinde yaşadığı huzur coğrafyasının adıdır Sakarya.
Bu şehir, samimiyetin, gülen yüzlerin şehri. Bu şehirdeki samimiyet, tatmadığınız kadar özenli lezzetlere, yaşamadığınız kadar keyifli bir akşam yemeğine dönüşür. Sakarya'da her şeye ilgi var. Bu ilgi Sakarya'yı dengeli bir şekilde büyütür. Bu ilgi Sakarya'nın gelişmesine, büyümesine sebep olur. Eğitim olur, iş gücü olur, ekonomi olur, dev sanayiler, dev yatırımcılar, dev firmalar olur. Kısacası Sakarya bu ilerlemeyle bir dünya markası olur. Düzenli altyapı ve geniş yatırım sahalarıyla, eğitimli işgücü ve dünyanın dört bir tarafına açılan ulaşım hatlarıyla ben buradayım diyen Sakarya. Evet, bu denli gelişen, bu denli güzel bir şehirde elbet durur bir düşünürsün.